Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi magazin T V'lerde, magazin kanallarında herkes Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in ayrıldığını konuşuyordu. Burak Özçivit sosyal medya hesabında ters köşe yaptı. Artık saçmalamayın, bizi rahat bırakın. Herkese sevgiler diye fotoğrafında paylaştı. Biz de anında yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.